Sevgilimin var biliyorum yani ne kadar doğru kişiyle evlendim.
Ay. Bu arada hepiniz de hamile evleniyorsunuz. Varmadan da hop boşanıyorsunuz. Kınanı gördüm, istemeni gördüm, evlilik teklifini gördüm. <laughs> Tövbe.
Ben kendi sorduğumu biliyorum.
Hayır yani.
Tamam. Hayır ama sen bilmiyor musun?
Şansım ben göreceğim onu. Ben senin kınana bilmem ne her türlü her şey zaten ya. Ben çok sinsi sinsi uzuyorum biliyor musun öyle hesaplar.
Zaten de yani.
Keşke hiç olmasaydı.
Yani düşkün leylekler evi.
Ne?
Düşkün leylekler evi. Abi şimdi ben geçen gün Müge Anlı'dan sonra televizyon açık kaldığı için A Haber yani ATV öğle arası haberleri.
Ay çok güzel kafalar.
Ama şimdi Müge Anlı bir kültürdür. Şimdi Müge Anlı bir eğlencedir yani o yani.
Aa Müge Anlı'ya bir şey demek. <laughs>
O ayrı bir şey ama şöyle bir haber gördüm. Düşkün leylekler evi. Şimdi bu leylekler sonbahar...
Düşkün leylek. Alkolik leylekler evi.
Ama işte benim de dediğim şey bu. Ben de dedim ki neden mesela şöyle bir yer açmayalım? Düşkün alkolikler evi ama şu değil yani. Alkolden hayatı bitmiş işte parası o değil bak o değil o değil.
<laughs> Mesela şey varmış değil mi? Mahallede deli leylek. Neden delirmiş işte aslında sevdiği kız varmış vermemişler.
Ya bak ama bak şimdi.
O deli onu ellemeyin diyorlar. <laughs> Simit falan veriyorlar <laughs> rakıya batırıp. <laughs> Devam ki.
Mesela şöyle şimdi normalde bunlar uçamayan işte kanadı kırılmış, canı sıkılmış, sevdiği kızı alamamış leylekleri işte rehabilite ettikleri bir ev varmış tamam mı İstanbul'da.
Şarkılara hep şey olmuş.
Ben de dedim ki mesela düşkün alkolikler evi ama şöyle şimdi mekan çıkışı artık böyle işte
Ne demek alkolikler düşkün aslında bir şey mi demek istiyorsun? <laughs> Hepimize düşmedik ya canım.
ha işte hepimiz düştük bak hepimiz düştük ve bazı günler cidden eve dönemedik.
Ay hepimiz düştük. <laughs> Oo evet.
Ve o zaman için yani yoksa öyle gidin de orada yaşayın gibi değil. Mesela ne olacak? Baktın mekan çıkışında yok adam hala oturuyor canı sıkkın derdi var evin yolunu hatırlayamıyor.
Mesela
Bunu düşkün alkolikler evine alıyorsun ve rehabilite ediyorsun. Nasıl leyleğin kanadını kırıyor? Bunu da işte yarısını kıracaksın. Sabaha kadar mesela bir bölüm olacak. Orada işte psikolog dinleyecek derdini.
Allah aşkına.
Ondan dinledin, Ferdi dinledin çok alakasız bir şekilde Antalya'nın bağlarıyla
Aslında ele güne karşıyla çok güzel bir geceye başlamıştım.
<laughs> mesela ya da güzeller içinden yani halayla başladın, öyle bitirdin.
Bir seni seçtim falan tarzında. Bir bakıyorum elleri bomboş.
Bence öyle gecelerin işte sabahına karşı buraya gideceksin.
Bence sadece alkolle sınırlandırılmamalı. Eli boş çıkan erkekler için de bir abi.
<laughs> Bir dakika o yanlış bir yere gider.
Aa, pardon onu yaptılar. Onu yaptılar.
O yanlış bir yere gider.
<laughs>
Hayır hayır. Yani bitti abim ilişkin. Çat.
Ha.
Tamam abi o iş olmuyor artık. O işten teklif alamadın. Çat. Hani aydınlanma.
Ya da alkole paran kalmadı. Çat. <laughs> Dur şimdi öyle yapma. Yazık günah. Kimsenin kalmadı yani.
Ha işte Barlar Sokağı'nın sonuna da öyle bir işte.
Oğlum son çare köftecisi.
Fresh salata, tavuk ızgara, Churchill, ne bileyim. Ay da şeydir işte blenderda maydanoz, nane, roka suyu falan.
Adamı yani ertesi güne tekrar topluma kazandıracaksın.
Hazırlıyor.
Yani onu o bar kafasıyla...
Buldum. Kafasında kocaman bir Alka-Seltzer olsun.
Siz eğer like atmazsanız, abone olmazsınız, bize para kazandırmazsınız, biz bunu deneyeceğiz.
Biz bir de bunu deneyeceğiz.
Yani siz de yorumlara yazın hani gelirim. Ben gelmem, ben iyiyim de bir tanıdık, bizim bir komşu, arkadaş.
<laughs> Benim bir arkadaş.
O gelir, o kesin gelir, o her akşam gelir gibi fikirleriniz varsa bekliyoruz.
<laughs> Ortamda çok sarhoş olanları bazen şeyler dövüyor ya, güvenlikler.
Ay, ben onlara çok üzülüyorum.
Onlara da mesela onlara da ilk yardım da yapabilsin aynı zamanda.
Tabii tabii tabii. Yani onun için de daha uzman bir ekiple anlaşırız, ne bileyim hani.
İstediği parça çıkmamış mesela, o rehabilitasyon merkezinde çalınsın.
<laughs> Çalsın.
Çirkin beslenmen lazım onun için.
İşte ama artık sen o çirkin beslenmeyi yani ya zaten bize gelmeyip çorbacıya gideceksin, işkembeni gömeceksin, çirkin besleneceksin ya da bize geleceksin artık ertesi sabah fresh kalkacaksın yani.
Ha, iyi iyi yol.
Bir yatak falan da olacak.
Bize bir şey söyleyeyim mi? Siksen gelmezler bize işkembe varken yani. Ortak hesabın var mı?
Hayır.
Kocanla, kocişinle.
Hayır, asla asla lütfen ya.
<laughs>
Birkaç eski sevgilimin var biliyorum yani ne kadar doğru kişiyle evlendiğimi şu an farkındayım.
Ay. <laughs> Hamzasının prensesi.
Yani beyimsiz, evet, o hele hele.
Kun feyyekün.
Çocuk, bir de çocukların işte şunun annesiyim, bunun babasıyım, kocamın karısıyım, evimin direğiyim.
0109 nişan 05 bilmem kaç. Ne oluyorsunuz ya? Hepinizi biliyoruz bu arada. Hepiniz de hamile evleniyorsunuz. Geldi çocuk.
Havayda
Çocuk 2 yaşına varmadan da hop boşanıyorsunuz.
Senin nişanını gördüm, kınanı gördüm, istemeni gördüm, evlilik teklifini gördüm, düğününü gördüm, nikahını gördüm. Gördüm de gördüm.
Boşanmayı göreceğim ben. Benim.
Hayır canım. Ha. Her türlü her şeyine şahit olduysam ben o boşanmayı da göreceğim. Yok öyle kardeşim sinsi sinsi boşanmak.
istemeye kamera getiriyorsunuz. Kahveye bile bilmem kaç kayla çekiyorsunuz. Sonra şak diye gizlice boşanın. Yapamazsınız bunu.
Yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Benim o boşanmayı görmeye hakkım var ya.